Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz diyoruz ama tabir öyle, çok da hoş durumda değiliz açıkçası. Yangınlar akciğerlerimizi yakıyor. Neden bu kadar yangın yaşıyoruz? Dünya ortalamasına göre normal bir durumda mıyız? Böyle mi? Biz tarzı enlemlerde böyle mi oluyor? Ve meteorolojik koşullar ne yaptı? Bundan sonrası için ne yapacak? Durum ne? Hemen başlığımızın ilk sırasında orman yangınlarında durum ne? Bu bilgiyi ayırdık. İkincisi NOAA Eylül ile alakalı neler diyor? Zaten biz yüz günlük haritalarımızda, yüz günlük grafiklerimizde daha detaylı görüyoruz. Şimdi genel hatlarıyla ortalamada ay nasıl ona bakacağız. Üçüncü başlığımız işte simülasyonlarımız maalesef yine yağış göstermiyor. En azından haftanın ilk yarısında göstermiyor. Bunun detayına bakacağız. Daha uzun vadede görünen bir şey var mı ufukta? Ona da diyagramlarımıza geçeceğiz. Diyagramlarımız açıkçası rüzgarda ne diyecek aslında ona bakacağız. Orman yangınları bakımından ilk etapta, sonra biraz da uzun vadeye gideceğiz. Sonbahara geçiş bir kol mesafesinde mi? Uzak mı, ne durumda, bunu göreceğiz. İstiyorsanız hemen başlayalım. Orman yangınları maalesef bir süredir bahsediyoruz. Kurak dönemlerin arkasından doğamız daha kırılgan hale geliyor. En ufak bir ihmal, bir kötü niyet ya da farklı bir sebep gidiyor. Meteorolojik koşullar buna müthiş destek vermese de, ki zaten orman yangınları başladığında kupkuru bir hava yoktu. Fırtınalı, tavan seviyede rüzgarlı bir hava yoktu. Ondan sonra yeni bir sıcak hava dalgası, evet sıcaklıklar yüksekti ama ortalamanın üzerinde ve halihazırda devam eden sıcağın etkisi vardı. Ama doğamız artık öyle kırılgan ki bahsediyorduk Ege'ye aylardır damla düşmüyor diye. Şimdi bu kadar yağışsız bir dönemin ardından doğa, doğa daha hassas. Daha hassas durumda ve en ufak bir kötü niyet, ihmal, başka bir sebep bunu büyük bir daha kolay yanar hale getiriyor ve arkasından işte rüzgarın biraz kuvvetlenmesi ve yangının kendi ekosistemini oluşturması. Yani o rüzgarı kendisi büyütüyor. O yangının olduğu yerde normal hava sıcaklığı yok ki. Yangınla beraber kat be kat artıyor ortamın sıcaklığı. Buna bağlı olarak hava yükseliyor, alçalıyor, işte esiyor falan. Kendi rüzgarını, kendi değişken hem yönleriyle beraber değişken hem de şiddetini artırdığı bir ekosistem oluşturuyor orada ve maalesef biz orman yangınları yaşıyoruz. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Buraya çok hızlı bir şekilde çok ufak bir iki dokunmak istiyorum. Bakın böyle kurak dönemlerin ardından dünya genelinde birçok noktada orman yangını potansiyel riski artıyor. Bunu Kanada'da yaşıyor, bunu Kaliforniya'da yaşıyor, bunu Yunanistan'da yaşıyor, bunu İtalya'da yaşıyor, bunu İspanya'da yaşıyor, bunu biz de yaşıyoruz ve dünyanın farklı coğrafyaları Avustralya yaşıyor, Güney Amerika Amazon ormanları yaşıyor. Dolayısıyla bu tür zamanlarda bir potansiyel yangın riski var demek. Bu tür zamanlarda bir kere öncelikle bakın Sebeplerine baktığımızda anız yakması, kötü niyetli birkaç kişi araştırılıyor ve bakılıyor diye haberler vardı. Dolayısıyla yapılması, dikkat edilmesi gereken özellikle bu tür zamanlarda hepimiz adına ormanlık alanlara girilmemesi, yeşil alanlara girilmemesi gerekiyor. Katiyen girilmemesi gerekiyor ve girenlerin de görüldüğü zamanda sorulması gerekiyor. Nereye gidiyorsun? Bu birincisi. Yani bu işin kötü niyetle ya da ihmalle bir şekilde ortaya çıkmasının önüne geçmek için. Bunun dışında bazı tedbirler, işte ağaçların kısmen korunması, yanıcı maddelerin toparlanması, orman istasyonları, meteoroloji istasyonları ve benzeri tedbirler. Şimdi bunların hepsinin ayrı bir program bu. Ama temelde bir öncesinde kurak sezonun arkasındaki hassasiyetin bilinmesi, buna göre çalışmaların yapılması, yasaklamaların gelmesi, sorgulanmaların olması ve arkasından da zaten şu anda yapılan canhıraş o yangına müdahale. Mesele işte yangının çıkmaması. Çünkü çıktığı anda doğa çok kırılgan durumda. O nedenle maalesef yangınlarımız büyüyor. Bununla alakalı uzmanlar da, yetkililer de canhıraş çalışıyorlar. Ancak iklim değişikliğinin burada bir miktar desteği. Çünkü bu yangınların büyük çoğunluğunun sebebi iklim değişikliğine dayandırılamaz. Evet, bir katkı payı var. Ormanlarımız daha kırılgan, doğamız daha kırılgan hale geliyor. Fakat arkasından o kırılganlığın bilinmesi ve sezon başlangıcı itibariyle yapılacaklar ve kurallar, tedbirler var. Hepimize düşen ormanlık alanlara girilmemesi. Hepimizin akciğerleri, hepimizin ve bundan sonrasında ne olacak? Biraz ona zaten şöyle merkez merkez ilerlerken hepsini göreceğiz beraber. İstiyorsanız bir dönelim bakalım NOAA bize ne diyor? Eylül ayı için şöyle bir göz attık. Bakın Eylül'de Marmara'yı, Ege'yi, Akdeniz'i ortalamanın biraz üzerinde gösteriyor ama dalgalanmalar tekrar belirgin hale modellerimize küçük dalgalanmalarda o biraz netleşmeye başladı. yüz günlük tahminlerimizde birazdan göreceksiniz. Yağış bakımından ne diyor? Yağış fazlası var mı? Marmara'nın doğusunda, yine Akdeniz'in doğusunda, İç Anadolu'yu bir tık hafifletmiş ve Doğu Anadolu'ya ortalama üstü yağışlar gösteriyor. Eylül ayı zaten ortalamada Ağustos'tan daha fazla yağışı vardır. Burada bir tık da üzerine çıkacak diyor. O zaman biz de dalgalanmalara bakacağız. O bir tık üzerine çıkış kuvvetli aşırı yağışlarla mı olacak yoksa düzenli yağışlarla mı olacak diye. Çok düzenli yağışlar gibi görünmüyor açıkçası. Şimdi simülasyonlarımıza geçelim. Haydi başlayalım. Evet, geldi basınç simülasyonu ekranlarınıza. Atlantik üzerinde hafif bir yüksek, bir alçak basınç kuzeyde, bir yüksek basınç güneyde ve ikisi de Avrupa'ya genel olarak giriş yapamıyor ama Avrupa'da sıkı sağanaklar var. Birazdan göreceğiz. Basra Körfezi'nin sıcağını taşıyan sistem hareketini görüyoruz. Afrika'nın sıcağı da ara ara giriş çıkış yapıyor. Birazdan sıcaklık simülasyonumuzda göreceksiniz. Bakın görüyor musunuz? Yeni sistem giriş yapamıyor kıtaya çok fazla ama Alpler çevresinde sıkı sağanaklar var. Bakın görüyor musunuz? İngiltere'den kuzeye Kuzeye doğru dönüyor, Kuzey Avrupa'yı dolaşarak. Bizde durum nasıl? Bakın önümüzdeki iki günlük dönemde kayda değer bir yağışımız maalesef yok. Ayın on dokuzunda da yirmisinde de görünmüyor. Yani şimdi doğayı, tabiatımızı şöyle bir ıslatacak, biraz nemlendirecek, onları ağaçlarımızı daha dirençli hale getirecek bir yağış olsa bir günlük, iki günlük ufukta görünüyor ama en azından üç beş gün içerisinde değil maalesef. Şimdi sıcaklığa geldik. Avrupa, Afrika sıcaklarıyla çok haşır neşir durumda değil. Yalnızca İspanya çevreleri. Bizde Basra Körfezi'nin sıcakları yerinde, Afrika sıcakları hafiften sokulup geri çekiliyor. O nedenle Marmara bir kararıyor, bir rengi açılıyor. Yani yeni bir güçlü sistemin girişi önümüzdeki günlerde özellikle iç bölgelerde yaşanacak. Şimdi hemen dönelim o rüzgarın durumuna bakalım. Yani yangına destek verecek durumda mı? Karşıyaka bize ne diyor? Rüzgar bugün itibariyle, yani pazar itibariyle orta kuvvete gerilemiş durumda ama yangın bazen büyütebiliyor bu rüzgarın şiddetini diye bahsediyoruz. Rüzgarın yönü de Poyraz'dan hafif böyle batı güneybatıya, yani deniz üzerinden gelmeye başlıyor. Bu da nemi bir miktar artırmaya başlayacak. Önümüzdeki günlerde bakın pazartesi, salı, çarşamba, hatta perşembe bile değil. Perşembe sert rüzgar sınırları içerisine giriyor ama pazartesi, salı, çarşamba orta kuvvette rüzgarla beraber olacak. Rüzgarın hamlesi bile yirmi üç yirmi dört kilometreleri geçemeyecek. Bakın bu Karşıyaka. Nereye gidelim mesela? Dikili'ye gidelim. Rüzgarlar zayıflıyor. Hemen döndük. Çanakkale'ye geldik. Rüzgar zayıflıyor, iniyor. Görüyor musunuz? İlk yarısında haftanın ama ayın yirmi üç, yirmi dördü, yirmi beşi itibariyle tekrar kuvvetlenmeye başlıyor. Biliyorsunuz Manisa'da yangınlar vardı. Manisa'da rüzgar işte orta kuvvete inmeye başlıyor. Ama gün ortalarında yine arada böyle bir sert esip tekrar birkaç saatliğine sonra tekrar zayıflıyor. Bodrum çevrelerinde rüzgar kuvvetliydi. Bugün orta kuvvete inmeye başladı. Yarın orta kuvvetin de altına gelmeye başlayacak. Yani orta kuvvet sınırları içerisinde kalacak ama en alt sınırdan. Antalya çevrelerinde orta kuvvette rüzgarlar var. Hatta altında, gün ortaları dışında. Adana çevrelerinde gün ortalarında biraz sert rüzgar var. Onun dışında sabah ve akşam rüzgarlarımız zayıf. Karadeniz'e gittik. Zonguldak, Bolu'da yangın vardı. Zonguldak rüzgar yarın iyice zayıflıyor. Yine Bolu çevrelerinde de rüzgar durumu yaklaşık böyle. Bir de neme bakalım istiyorsanız bu yangın kısmını geçmeden ya da orman yangınlarına destek veren meteorolojik kısım hattını geçmeden önce bakın yine gidelim Karşıyaka'ya. Karşıyaka'da nem oranı yarın yine yüzde yirmiler civarında, gece yüzde yetmişler civarında olacak. Yani çok kupkuru bir hava değil. Bodrum çevrelerine gittiğimizde nem yükseliyor. Hatta yüzde ellilere bunaltıcılık seviyesine gelmeye başlıyor. Ondan sonra Çanakkale'ye gidelim. Bakın görüyor musunuz? yüzde yirmi beşler civarında, gece yüzde doksanlarda nem var. Yani yüksek nem. O kadar kupkuru bir havadan bahsetmiyoruz. Antalya'da yüzde otuz yedi otuz sekiz gösteriyor en düşük nemi yarın. Gün ortalarında da yüzde altmış beşler civarında olacak. Mersin'de yüzde altmışlar gündüz, gece çok daha yüksek. Adana'da yüzde kırklarda nem oranları var. Bakın Bolu'ya gidelim. Nem oranı yüzde otuzlar civarında. Şimdi İstanbul'da önümüzdeki on beş günlük dönemde şurada ayın yirmi dördü, yirmi beşi, yirmi altısı bu aralıkta bunların toplamı da beş kilogram. beş kilogram yağıştan bahsediyoruz. Toplamı bir günde yağsa işte bugün şöyle bir geldi geçti deriz, o kadar. O nedenle önümüzdeki iki haftalık dönemde yine kurak gidiyoruz. Bu İstanbul. Geldik Bursa'ya, aynı durum. Toplamda burada da dokuz kilogram yani. Normal bir günde hepsi yağsa işte bugün yağmur vardı falan deriz. İzmir'de maalesef önümüzdeki bir hafta hiç yok. Sonrasında böyle bir çiseleme gibi, ardından gene on günlük dönemde yine yok. Maalesef kurak gidiyoruz. İşte bu çok sıkıntılı bir durum, birikim. Dünyanın her yerinde böyle. Hele iki sezon üst üste ki biz bunu yaşıyoruz. İki sezon üst üste kuraklık yaşayan bölgelerde doğanın çok daha kırılgan olduğu tespit edilmiş durumda. Bodrum'da beklediğimiz bir yağış yok. Antalya'da yok. on günlük dönemde. Sonra Muğla'da, Muğla merkezde ayın yirmi üçünden itibaren küçük küçük yağışlar var. Hepsinin toplamı sekiz kilogram, dokuz kilogram arkadaşlar. Ondan sonra gelelim Adana'ya. Bir hafta, beş gün altı gün yağışı yok. Arada iki haftalık dönemde iki gün yağışı görünüyor. Şanlıurfa'da iki haftalık dönemde damla düşmüyor. Sivas çevrelerinde iki haftalık dönemde bir ya da iki gün, o da azar azar yağışlar olabilir. Diyarbakır'ı sormuş arkadaşlarımız iki haftalık dönemde. Şurada ufak bir işaret veriyor ayın yirmi dördünde modelimiz. O da ciddi bir oran da değil maalesef. Hemen ilerleyelim Karadeniz'e. Karadeniz'de bile, bakın Karadeniz'de bile yağış yok iki haftalık dönemde. Yine Samsun çevrelerinde iki haftalık dönemde bir, bir buçuk gün yağış görünüyor. Sıcaklığa da hızlı bir tur atıp tamamlayalım. Ümraniye'ye gittik. Sıcaklık stabil ama önümüzdeki beş günlük dönemde otuz otuz bir derecelerde hava sıcaklığı var. Hissedilen otuz beş derecelerde. Yeni bir sıcak var mı Ege'ye? Ona bakalım mesela. İzmir'e gidelim. Yeni bir sıcak hava dalgası yok. Önümüzdeki bir haftalık dönemde bakın yarın otuz beş. Genel olarak ortalamanın çok az üzerinde, biraz üzerinde gidiyoruz. Bodrum çevreleri ciddi bir dalgalanma yaşamıyor. otuz derecelerdeki sıcaklık otuz altı derece hissediliyor. Antalya çevreleri bir miktar aşağı indi. otuz otuz ikilere yerleşti. Biraz öyle gidecek ama hissedilen değerler kırka dayalı öyle duruyor. Adana dolayları yine otuz beş derecenin üzerinde kırk iki kırk üçlerde hissediyor sıcaklığı. Ondan sonra Şanlıurfa'da benzer şekilde daha stabil bir sıcaklık var. Diyarbakır'da stabil minik oynamalar yapıyor. Şöyle diyeyim, iki haftalık dönemde en düşük otuz dokuz, en yüksek kırk bir falan. Geldik Samsun'a. Samsun'da da yirmi yedi yirmi sekiz dereceler, otuz üç otuz dört derecelerde hissedilen değerler bakımından ölçülüyor. Size şeyden bahsetmiştik, yani Eylül'deki yağış ortalamasını görmek için sıcaklık dalgalanışına Bakacağız diye yüz günlük değerlerimize bakın. Eylül'de şu dalgalanmalar biraz daha belirgin hale gelmeye başladı. Bu da bize nemin bu kadar baskın olduğu bir dönemde, deniz suyu sıcaklıklarının bu kadar yüksek olduğu bir dönemde potansiyel sel riskleridir şunların her biri. Ekim daha belirgin düşüş yaşayacak ama Eylül ayında da riskli yağışların gelebileceğine dair şöyle işaretler var. Bu arada orada gözünüzün aralığa gittiğini, karlı sistemler gelecek mi gidecek mi oraya böyle bir gözün kaydığını görüyorum ama onu şimdi burada anlatmayacağız. Hemen e, bakın Ankara'ya gittik. Benzer sıcaklık dalgalanışını gösteriyor Eylül'le beraber. İnişleri gösteriyor. Şurasını görüyor musunuz? İşte bunlardan biraz bahsedeceğiz önümüzdeki günlerde. Dönelim İzmir'e gidelim. İzmir'de de yüz günlük döneme şöyle bakın. Yani şöyle bir ortadan bir, bir de doğu bölgelerimizden bakacağız. Bakın dalgalanmayı görüyorsunuz. Bir de doğuya gidelim mesela. Karadeniz için potansiyel tehlike oluşturacak dalgalanmalar var mı? Ona bakalım. Mesela Samsun'a gidelim. Samsun'da da o dalgalanmaları bir tık daha belirgin görüyoruz. Umuyoruz ki problem yaşamayacağımız, tatlı tatlı doğamızı ıslatacak, yeraltı su kaynaklarımıza gidecek, ağaçlarımızı, yeşillerimizi canlandıracak düzenli yağışlara sahip oluruz ama görünen çok öyle değil. Bu sefer biraz uzun oldu bültenimiz ama yangınlara biraz detay ayırmak zorunda kaldık. Görüşeceğiz tekrar. Kendinize çok dikkat edin. Hepimize geçmiş olsun. Sorularınıza bir tık daha fazla cevabı önümüzdeki e, buluşmalarımızda vereceğiz. Hoşça kalın.